Merhabalar, ben Yakın Kampüs'ten Cengiz Kurtoğlu. Cinema4D derslerinde bu dersimizde Extrude Inner aracını inceleyeceğiz. Bir önceki dersimizde Extrude ile alakalı bazı çalışmalar yapmıştık. Bu dersimizde ise aynı mantıkta aslında Extrude'u kullanmak için bize yardımcı olacak iç kısma doğru bir Extrude yöntemini nasıl kullanabiliriz ve ekranda gördüğünüz 3 farklı modeli bir kutudan, bir plane'den, bir pencere çerçevesi gibi veya şöyle bir plastik tekerlek veya farklı bir obje gibi düşünebilirsiniz. Bu çalışmaları Extrude Inner'la nasıl oluşturabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Dilerseniz direkt dersimize geçelim. Şimdi ilk adımda yeni bir sayfa açıyorum. Bunu 17A olarak kaydettim. Cinema4D dersleri örnekleri adında. Google Drive üzerinden aşağıdaki linkten indirebilirsiniz. Şimdi ilk adımda bir kutu, box getiriyorum. Bir kere tıkladım ve direkt karşıma geldi. Hiç segmentlerini falan değiştirmiyorum. Display'den Grant Shading Lines'larla göstersin, çizgilerle göstersin istiyorum. Şimdi Extrude veya Extrude Inner gibi komutları poligon modelleme yönteminde kullanabilmemiz için hatırlarsanız şurada Make Editable vardı. Kısa yolu C'ydi. Bir kere ona tıklıyorum. Daha sonrasında şuradan poligon seçimlerine geldim. Yüzey seçimlerine. Bu noktada artık Extrude yapabiliyorduk. Bir de sağ tık Extrude Inner'ı inceleyelim. Bakın şöyle bir kere tıklıyorum Extrude Inner'a ve şu yüzey seçiliyken şöyle yandan aşağı sağa sola doğru hareket ettirdiğimde bakın iç kısma yeni yüzeyler oluşturdu direkt. Tekrar devam ediyorum. Bakın aynısını tekrar oluşturdu. Şimdi bunu mesela içeri doğru extrude yapmak istiyorum veya silebilirsiniz bunu. Extrude'a bastım. İçeri doğru ittim. Bakın böyle bir yapıyı oluşturabilmemiz için buradaki çizgileri bizim tek tek oluşturmamız lazımdı. Ya çizmemiz gerekiyordu ya da Extrude Inner komutuyla bunu rahatlıkla yapabiliriz. Bu birçok farklı modelde hızlıca kullanacağımız çok basit ve kullanışlı bir araç Extrude Inner. Bunu biz de tekrar tekrar kullanacağız. Şimdi şöyle yana doğru çekiyorum bunu. Peki bir de farklı bir obje üzerinde deneyelim. Örneğin bir plane seçiyorum. Bunu Z ekseninde oryante ediyorum ve segmentlerini azaltacağım. Bu kadar çok segmente hiç gerek yok. Şöyle 3'e 3'lük bir pencere oluşturmak için çalışmaya Başlatıyorum. Şurada ilk adımda tabii Extrude Inner'ı kullanmak için Editable yapmamız gerekiyor poligon modellemede. Buna bir kere tıkladım. Şurada bakın objelerim var. Şimdi bu mantığı biraz kavramanızı istiyorum. Normalde ne yapıyorduk? Bir face'i seçtiğimizde onun üzerinde extrude veya extrude inner çalışması yapabiliyorduk. Bakın hem içeri hem de dışarı doğru. Peki hepsine birden yapmak istediğimde her yüzeye birden, face'e birden. Bakın hepsi hiçbiri seçili değilken bastığımda tek bir face oluşturuyor. Aslında face değil ama tek bir loop line'ı seçip bu şekilde bir extrude inner yapıyor. Ama benim istediğim hiç bu değil. Nasıl düzeltiyoruz bunu? Preserve groups. Yani bunları bir grup olarak düşünüyor. Grupları koruyor. Tik dışı yapıyorum. Şimdi bir kere bastığımda bakın her biri için, her bir yüzey için lokal olarak extrude inner yapıyor. Tam olarak aslında istediğim bir şeyi yapıyor. Ve daha sonrasında ben bunları şöyle Live Selection'la örneğin seçiyorum. Şuradaki çapı farenin orta tuşuna basıp büyütüp küçültebiliyorduk hatırlarsanız. Shift ile şöyle şunları seçiyorum. Daha sonrasında Delete'e basıyorum ve bir çerçeve oluşturdum. Bunu da Extrude'la hemen hızlıca bir şöyle et kalınlığı veriyorum. Arka kısmını kapatmak için ne yapıyorduk? Şurada cap, create caps diyorduk. Ve bu şekilde bakın bir çerçeveyi rahatlıkla hızlıca oluşturabiliyoruz. Bununla alakalı Cinema 4D derslerinde değil de proje bazlı eğitim serimizde bir loop animation bulabilirsiniz. Aynı bu çerçeveye benzer bir başka modelleme yapmıştık. Aslında bu yöntemleri inceleyerek kendinize bir kullanacağınız teknik seçebilirsiniz. O açıdan Extrude Inner da oldukça faydalı bir yöntem oluyor. Extrude kadar neredeyse önemli bazı durumlarda. Peki şimdi başka bir primitive obje üzerinde deneyelim. Silindiri seçtim. Mantıken ne yapmamız gerekiyor? Buradaki kenarlar çok fazla. Bu segmentlerin sayısını azaltabiliriz. Objeye geldim. Şurada rotation segmenti şöyle şuradan da indirebiliriz. Örneğin 12'lere kadar indirelim. Şu şekilde. 12'ye indirdikten sonra üst kısımdaki kapalı cap'e ihtiyacım yok. Caps kısmına gelip şurada tiki bıraktığımda bakın üstü ve altı boş bırakıyor. Yani benim istediğim şöyle 12 segmentli düz bir silindir. Ve bu silindirin şöyle radyusunu biraz arttırıyorum. Boyunu da arttırıyorum. Şöyle genişletelim biraz. Şu şekilde daha rahat çalışabilmemiz için.
Şu şekilde yerleştirdim. Peki şimdi şuraya da bir segment atalım. Obje kısmından height segmenti 3 yapıyorum. Bakın burada elimizde şu an 3 ve 12 çarpı 36 tane yüzey var. Ben bu yüzeyleri gelip şöyle önce bunu editable yapıyoruz. Daha sonrasında tüm hepsini seçmek istiyorum. Şöyle Rectangle Selection üzerinden hepsini seçtim. Peki. Şimdi sağ tık Extrude Inner diyorum. Şu an ne yapacak? Preserve Group olsaydı tamamıyla direkt büyütecekti onu. Ama Preserve Group seçili değilken diğerlerinde de, çünkü Extrude Inner ayrı bir tool olduğu için bakın birazcık aşağı çektiğimde her birisine lokal olarak yeni bir yüzey oluşturdu. Bakın gördüğünüz gibi böyle karmaşık objeleri hızlıca oluşturabiliyoruz. Tabi bunu yaptığımız şey, bakın aşağıda araç olarak Real Time Update diyorum. New Transform dersem o yaptığım aynı hareketi bir adım daha ileri götürüyor. Bir adım daha ileri götürüyor bakın. Bu şekilde ilerletebiliyoruz bunları. Şu aşağıdaki kısımları kullanmak isterseniz. Subdivision'da 1'e çekiyorum zaten. Şu Maximum Angle'da bir önceki dersimizde bahsetmiştik. Burada aynı anda büyümesi için yan kısımların, şu iki kenarın o açı değerini değiştirdiğimizde beraber veya ayrı ayrı extrude yapabiliyorduk. Şimdi sağ tık extrude diyorum buna. Şöyle ileri doğru biraz ittim. Bakın o oluşturmak istediğimiz objeyi şöyle rahatlıkla oluşturabiliyoruz. Bunu daha sonrasında biraz şöyle scale edeceğim. Küçültelim. Şu şekilde bakın Extrude Inner'ı kullanarak birçok farklı primitive obje üzerinden böyle geometriler oluşturabiliyoruz. Tabii bunları sizden gelen yorumları okuyorum ben de. Oradan animasyonla alakalı kısımları merakla bekleyenler var. Ben de heyecanlanıyorum gerçekten animasyonla alakalı kısımlarda. Bu yaptığımız objeleri canlandıracağız. Orada harekete geçireceğiz veya üst üste birbirleri arasında bir geçiş sağlayacaklar. Bir şeyler akacak, bir şeyler patlayacak. Gerçekten çok tamamıyla hayal gücümüze kalmış animasyonları oluşturabileceğiz. Burada ise bunun temellerini atıyoruz ve gerçekten önemli oluyor. Çünkü istediğimiz projeyi oluşturabilmemiz için bu tekniklerin hepsini kullanmış, biliyor olmamız ve ne kadar çok pratik yaparsak o kadar iyi oluyor aslında. O yüzden siz de bunları çizin, tekrar tekrar çizin, yeni objeler çizin. Yakın Kampüs'ün Facebook kanalında da bizlerle paylaşabilirsiniz. Ben takip ediyorum. Online dersler verdiğim için öğrencilerimle de mümkün olduğunca böyle hem geniş kitlelerde hem de Yakın Kampüs'ün Facebook sayfasında, Instagram sayfasında takip etmeye çalışıyorum. Sizden gelenleri de gerçekten çalışmalarımızı daha iyi noktalara taşıyor. Umarım faydalı çalışmalar oluyordur sizler için. Bu komutları tekrar tekrar pratik yaparak yeni objeler oluşturabilirsiniz sizler de. Eğer Yakın Kampüs kanalını takip etmiyorsanız YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Bir sonraki çalışmamızda knife yani bıçak tool'unu, aracını kullanacağız. Bunların hepsi poligon modellemede önemli araçlar ve birçok farklı primitif obje veya bir model üzerinde işlemler yapabiliyoruz bunlarla. Adım adım artık poligon modellemeyi başlattık ve pratik yaparsanız bunlar daha iyi bir noktaya gelecektir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.